Şahsı adına ikinci söz Sayın Suat Özcan'ın. Sayın Özcan buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizi ve bütün dünyayı etkisi altına alınan koronavirüs salgını ile karşı karşıyayız. Gün geçmiyor ki bizde ve pek çok ülkede salgın nedeniyle ölümlerin ve vakaların tespit edilmediği görülmesin. Bu nedenle önümüzdeki yıllarda ülkeler arası ticaret, strateji, sağlık ve dostluk ilişkileri yeniden gözden geçirilecek, şekillenecektir. Bundan kimsenin kuşkusu olmamalıdır. Dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi biz de virüs salgınına dönüşeceğini ve ciddiye almadığımız görülüyor. Dünyayı izledik, hep konuştuk. İlk vaka tespitine kadar okulların kapatılması, spor karşılaşmaları, sanatsal etkinliklerin, akademik, sosyal toplantıların, umre ziyaretlerinin durdurulması, cuma namazlarının öğle namazı olarak evde gerçekleştirilmesi kararları alınamadı. Hatta İdlib'de otuz dört Mehmetçiğin şehit düşmesinden sonra mülteciler sınır kapısına toplu olarak gönderilirken bile koronavirüsü akla gelmedi. Olayın önem ve ciddiyeti anlaşıldıktan sonra koronavirüs salgınına karşı dünyanın pek çok ülkesinde tedbirler bilim ve ortak aklı devlet aklıyla uygulamaya koymuşken bizde ise ayrıştırıcı, ötekileştirici söylem ve uygulamalarla karşılaşmaktayız. Unutmayalım ki Cumhuriyetimizin kurulduğu ilk yıllarda halk sağlığını korumak için hıfzıssıhha kurulmuş, üretilen kuduz, çiçek, kolera, tetanoz, difteri aşıları dünyanın pek çok ülkesine gönderilmiştir. Ancak ülkemize ve dünyaya şifalar dağıtan hıfzıssıhha iki bin on bir yılında kapatıldı. Salgınlar için çalışmalardan çok önemli bir kurum yok edildi, bilim ve akıl terk edildi. Hatta okulların tatili kararına kadar tüm öğrencilere virüs salgını tedbirlerinin, izolasyonun anlatılması ve yirmi milyona yakın öğrencinin ailelerini bilinçlendirmede kullanılabilirdi diyoruz. Uzaktan eğitim başta televizyon olmak üzere internet kullanan tablet ve bilgisayar gibi teknolojik araçlar üzerinden verilmektedir. Ancak bugün on sekiz milyon yüz sekiz bin sekiz yüz altmış öğrencinin üç milyon altı yüz yirmi bir bin yedi yüz yetmiş ikisinin internet ulaşımı yoktur. Eğitim, bilişim, E B A üzerinden başlatılan eğitim uygulamasına ders araçlarında çocuklarımıza Adnan Menderes'in idam animasyonu ve başkesen şiddet içerikli görüntüler izletilmiştir. Yaşamın pamuk ipliğine bağlı bir süreçte Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi bu mudur? Yoksa ana sınıfından ilkokul, ortaokul, lise, üniversitelerde okuyan öğrencilerin mağduriyetlerini giderecek tedbirler almak mıdır?
Afet dönemlerinde yardımlaşma sadece bizde değil, dünyada da başlıca yöntemlerden biridir. Elbette toplumsal dayanışmanın duygusu, dayanışma duygusunu güçlü tutmak gerekir. Ancak yaşadığımız günler afet ortamından farklı, devletin devlet olduğunu, kurumların ayakta olduğunu göstermesi gereken günlerdir. Birbirinize yardım edin, devlete yardım edin. Ülkemizin ve devletimizin en önemli kurumlarından biri olan belediyelere de sen yardım toplayamazsın, ben toplayacağım diyorsun. Belediyelerin yardımı paylaşacağı yurttaşlar bizim ülkemizin yurttaşları değil midir? Zaten koronavirüsü salgını nedeniyle de daha kötüye giden ekonomi belediye gelirlerini bu süreçte zorlayacaktır. Vatandaşlarımız vergilerini ödeyemez durumda olması belediyelere iktidardan, hükümetten, bütçeden ödenek ve borç erteleme gerekirken sen ne diyorsunuz? Sen yardım toplayamazsın. Sonuç olarak uygun televizyon, internet bağlantısı olmayan çocuklara destek verilsin. Özel eğitim gerektiren özel çocuklarımızın da eğitimleri telafi edilsin. Yoksul ailelere el emeğiyle geçimini sağlayan lokanta, kahvehane, berber vesaire yerlerde çalışırken tedbirler nedeniyle işinden olanlara aile yardımı sigortası uygulamaya sokulsun. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılının ikinci yarısı her ne kadar uzaktan eğitimle devam ettirmeye çalışılsa da birçok belirsizlik hala devam etmektedir. Bu bağlamda öğrencilerin mezun olması neye göre düzenlenmiştir? Yıl kaybetme durumu bu dönem yaşanacak mıdır? Öğrenciler ve öğretmenler sene sonuna güvenle bakabilecek midir? Ücretli öğretmenlere koronavirüs tatilinde ücretler ödensin. Kızılay koronavirüs mücadelesinde halkımızın yanında olsun. Bugün itibariyle Muğla'da koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Belediyelerimiz başta Muğla Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ilçe belediyelerimize
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
salgın mücadelesinde başta Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçe belediyelerine e, çalışmalarında de, e, destekliyor, başarılar diliyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.